Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 4-10 Kasım haftası Boğa Burcu'nun kahve falına bakacağım arkadaşlar. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Evet, iki vakite kadar güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız gözüküyor. Daha pozitif düşüncelere saracaksınız. Daha karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Bir kişi burada karşılıklı bir görüşmeniz olacak. Güzel geçecek bu görüşme. Olumlu bir görüşme olacak. Her ikiniz için de kendinizi iyi hissedeceksiniz. İstediğiniz şeyleri karşınızdaki kişiden talep ettiğiniz şeyleri kavuşacaksınız. Hayatınızda ani gelişen büyük değişiklikler olacağını gösteriyor. Belki de burada artık yenileneceksiniz. Yenileneceksiniz ki yenilenmeniz gerekebilir veya yenileneceksiniz ki yeniliklere açık olasınız, yenilikleri alabilirsiniz. Bu da sizi bir tık ileriye doğru taşıyacağını gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Evet, siz bunları yaşarken tabii hayatınızda da büyük değişikliklerin olacağını gösteriyor. Bu da nedir? Tabii ki bazı yeniliklere giderken eski konuları da bırakmanız gerekir ki yeniliklere fırsat verelim, alan açalım diye söyleyeyim. Evet, kuşum da o arada yemiyor arkadaşlar, dikkatimi çekti. Evet, burada daha bereketli bir sürece giriyorsunuz gösteriyor. Belki iş hayatınızda bir kat, bir tık ilerleyebilirsiniz. Bir tık derken iş hayatınızda size belki bir proje, bir sorumluluk verilecek. Siz bu sorumluluğun üstesinden geleceksiniz ve bu konuda da belki de bir ödül alacaksınız. Bir para miktarı alacaksınız gibi gözüküyor. Belki para artışı yaklaşıyor veya paranız artacak. Bunun müjdesini yaşayacaksınız gibi bir hayatınızda güzel bir gelişmenin olacağını gösteriyor. 3 kişi, aile içinde 3 kişiyle, üçü de hemen hemen burada boyda, kiloda hemen hemen aynı 3 kişiyle ilgili gündeminiz olacak. Ya 3 konu ya 3 kişiyle ilgili bir gündeminiz olacak. Ya da bu 3 kişiyle birlikte bir ekip çalışması, grup çalışması yaparak belki de hayatınızda yapmak istediklerinizi birlikte yaratacaksınız. Burada daha bir bilgiliğe doğru ilerleyeceksiniz. Daha bilgilikle bazı konuları çözeceksiniz. Bu da sizin daha ileriye doğru taşıyacak gözüküyor. Evet, Burada kollarınızı açıyorsunuz. Üzerinizde taşıdığınız, bu zamana kadar belki de yoruldum demediğiniz ama artık yoruldum diyeceğiniz durumları gösteriyor. Artık biraz omuzlarım ağrımaya başladı deyip belki de bu yükleri kişilere vereceksiniz ve artık taşımak istemeyeceksiniz. Çünkü bedeniniz bunu istemiyor gözüküyor. Burada biraz daha kendi çocuklarınızla ilgili konularınız gündemde olacak. Sevineceksiniz. Belki onların doğum günleri olabilir, özel günleri olabilir, hediye alabilirsiniz. Çocuk sevindirebilirsiniz. Biraz daha çocuklarla veya çocuksu günlerinize gidebilirsiniz. Ya da işte efendim biraz daha ben acaba önceden beni neler mutlu ediyordu diye onları hayatınıza tekrar katmak isteyebilirsiniz. Ama burada biraz daha o çocuksu yanınızın biraz daha böyle iyileştirmek, biraz daha okşanmak, sevmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki sevgiye çok ihtiyaç duyabilirsiniz gibi bir durum. Burada her şeye rağmen yine de bir dik duruşunuz var. Burada bir haber geliyor. Bir haber geliyor. Böyle uçak hızıyla bir haberiniz var. Belki bu haber size bir başlangıcı, bir fırsatı getirecek ya da çok olumlu bir haber alacaksınız. Bir şeye başlamak ondan sonra olabilir. Bunun habercisi olabilir. Bu sizi çok enerjik hissettirecek, heyecan hissettirecek bir durum olacak gözüküyor. Evet, yavaş yavaş balıklarınız var, balıklarınız var. Bu kısmetinizin bollaşacağını, bekarsanız nasibinizin, kısmetinizin açılacağını, karşınızdaki insanla belki de bir araya gelip karşılıklı daha uyum içinde, daha iletişim kurarak birbirinizle daha muhabbeti arttırmak isteyebilirsiniz. Hani biraz daha benim kendi isteklerim var burada. Evet, bu isteklerim var, karşıdaki kişi bunu anlamıyor dediğiniz bir durumla ilgili artık karşınızdaki insanla bir güzel konuşacağınız gözüküyor. Yani burada bu konuşma karşıdaki kişiyi biraz sizin ne istemek istediğinizi anlamanız, anlatmanız için gereken bir konuşma olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben bugün niye sallıyorum bilmiyorum. Düşen düşer, düşmeyen oradadır.
Evet, Allah'tan açılmalar güzel çıktı burada. Bakın iki kişi mesafeli. Yani aslında karşıdaki kişi yapmak istese yapar ama ya biraz tembel, yapmak istemiyor ya da işte efendim bir bahane uyduruyor. Yani sizin o şeyden vazgeçirmek için bir süre sonra da vazgeçersiniz gibi bekliyor. Bir hasta haberi alabilirsiniz gözüküyor burada ya da aileden bir hastanızın olduğunu gösteriyor. Yine burada bakın iki kişi karşılıklı bir böyle insanlar da var burada. Böyle sevdiğinizi veya ne bileyim karşınızdaki kişiyi rahatça böyle göğsünüzü gere gere birilerine göstermek istiyorsunuz. İşte oldu, işte evlendim veya işte oldu bu kişiyle sevgiliyim gibi böyle göstermek istediğiniz bir durum var. Gözüne hani insanın soka soka göstermek istiyorsunuz gibi bir şey var. Ve ayrıyeten burada çok güzel bir kapının da açılacağını gösteriyor size. Harika bir kapının iç dünyanızın belki de çok açık olabilir. Bu dönemde çok farklı bir şekilde iç sesinize kulak asarak birçok şeyi anlayabileceğinizi gösteriyor. Yani hayatınızda yapmak istediğiniz amacınız, hedefiniz, hayaliniz olabilir. Ve çok temiz güzel haber alacaksınız gözüküyor burada. Ve buradaki durum bu eşikten, bu kapıdan geçerek belki de hayatınız değişecek. Yani alacağınız bir başlangıç sizin belki de hayat amacınız, hayatınızı değiştirecek gözüküyor. Yani bir başlangıç sizi çok güzel yerlere taşıyacak. Haydi bakalım. Güneş kartıyla. Bakalım Boğa Burcu. Evet, 3 kart seçelim. Şöyle bir bakalım. Güneş kartı yine geldi arkadaşlar. Bakın. Yani gelen kart geliyor arkadaşlar. Oy, şuna bir kart seçelim. Evet. Burada aslında şunu söylemek istiyorum. Siz işinizde evet çalışıyorsunuz dedim ya, işinizde burada sizi belki çağıracaklar. Ayrıyeten bir yardım olabilir. Ayrıyeten üstlendiğiniz bir proje olabilir. Size Veya siz bu dönemde çok çalışmış olabilirsiniz. Ayrıyeten bir para akışınız olacak. Ayrıyeten farklı bir yerden bir para alacaksınız. Bir yardım da olabilir. Verdiğiniz bir paradır, o da olabilir. Belki bir yere çocuklar için başvurdunuz, o da olabilir. Gelecek bir paranız var. Ve bunun gelmesiyle gerçekten çok güzel, daha böyle şansınızın güleceğini, şansınızın açılacağını, kendinizi daha böyle pozitif, mutlu, neşeli hissedeceğiniz, daha önünüzü aydınlık bir şekilde görebileceğiniz bir durum olacak. Ama yine burada sizi mutsuz eden bir şey var. Yani belki beklediğiniz bir insandan değil de beklemediğiniz bir insandan yardım aldınız. Beklediğiniz bir insanın burada sözünü tutmayabilir. Veya öyle bir şey yapmıştır ki sizi çok böyle sırtınızdan vurmuş olabilir. Belki bu aşk hayatınızla ilgili olabilir. Bakın aşıklar kartı. Aşk hayatınızla ilgili olabilir gibi gözüküyor. Ya da burada karşınızdaki kişiyle yazdan beri konuşuyorsunuzdur. İşte efendim biraz daha havalar düzelsin dediniz veya ilişkinizi bir konuşarak ileriye doğru götürmek istediniz ki burada da dedim ya, herkes görsün istiyorsunuz. Herkes duysun istiyorsunuz. Belki de bir karşınızdaki kişiden sizin kadar isteksiz olması, belki bu durum sizi gerçekten çok üzüldüğünü gösteriyor. Verdiği belki sözü tutmayacak. Ama siz ne olursa olsun bu durumdan kalkıp çıkabileceksiniz, kalkabileceksiniz. Veya böyle bir durum tamamlanacak, bitecek gözüküyor. Artık bundan sonra bir karar aşamasına geleceksiniz. Hayatınızla ilgili veya karşındaki kişiyle ilgili bir karar aşamasına getirecek bu durum seni diyor. Evet ve bu karar aşaması belki de hayatındaki kişini nereye koyacağın veya hayatındaki kişinin artık sana karşı ne kadar cesaret gösterdiği, tutkusunun olduğunu veya bu ilişkiye karşı gösterdiği ne kadar gösterebildiği cesaretini görebileceksin. Artık endişe duyduğun, korktuğun, bu kişiyle bir geleceğin var mı veya bu para konusunda endişe duyduğun konular, çok sabır gösterdiğin konular karşısında belki de artık hayatında daha böyle birlikte bir ortak iş yapmak olabilir, karşındaki sözünü tutmamış olabilir. Her konu neyse bu konu çok güzel bir şekilde, net bir şekilde ortaya çıkacak ve sen bu durumdan gerçekten çıkacaksın, kurtulacaksın gözüküyor. Artık üzüldüğün veya saklandığın veya acı çektiğin veya çok canın yandı bu durumlarda artık dibi gördün ama buradan kalkmasını çok iyi bileceksin bu durumdan. Evet, o an canın acıdı ama oradan alman gerekeni alacaksın ve daha temkinli davranarak ilerleyeceksin ki sen bu durumu çok rahat bir şekilde atlatacaksın. İki tane büyük arkana kartı, Güneş ve pardon, bu arkana kartı değilmiş. Kupa ikilisiymiş. Çok özür dilerim. Aşıklar kartı değilmiş. Göremedim. Ki demek ki bunu anlatmamız gerekiyormuş. Kupa ikilisi de burada demek bir konuşacaksınız, buluşacaksınız. Karşılıklı ortamı bulacaksınız. Karşılıklı konuşarak o aradaki huzursuzluğu, o dengeyi, o uyumu yakalayacaksınız. Bu durumdan çıkacaksın. Veya karşındaki insan senin gönlünü almayı bilecek gibi gözüküyor. Ve ilişkinde bir seçim yapmak zorunda kaldınsa, bu durum seni gerçekten çok üzdüyse bu durum iyileşeceğini gösteriyor arkadaşlar. Güçlü bir şekilde iyileşecek. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.